Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sadece dört beze ile, yani dört kez hamur açarak kocaman bir tepsi el açması yapmış olduğum peynirli börek tarifini paylaşmak istiyorum. Üzerisi pul pul dökülen, içerisi tel tel kat kat yumuşacık olan peynirli börek tarifinin buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru mayayı ekliyorum ve maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında bir kahve fincanı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Unun bir miktarını ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Kullanacağınız peynirin e, tuz oranına göre lütfen hamura da o şekilde tuz miktarını ayarlayın. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Hamuru birazcık toparladıktan sonra elim ile yoğurma işlemine geçiyorum. Ele yapışmayan, yumuşak ama pürüzsüz bir hamur olarak yoğuruyorum. Bakın hamuru yoğurduktan sonra bu şekilde yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur oluyor. Yoğurduğum hamuru hemen masanın üzerine alıp dört parçaya kesiyorum. dört parçayı da güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum. Eğer oklava kullanmakta ve hamur açmakta zorlanıyor iseniz dört beze değil atıyorum beş beze altı beze yaparak daha küçük boyutlarda hamur açarak açma potansiyelinize göre ayarlayabilirsiniz. İlk yapmış olduğum bezeden hemen açma işlemine başlıyorum. Hamuru açarken e, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı unu karıştırdım. Açma işleminde bu karışımı kullanıyorum. Oklava yardımı ile açabildiğim kadar büyük boyutta ve incelikte açıyorum. Fakat tatlı hamuru gibi, baklava hamuru gibi incecik tül gibi olmasına gerek yok.
Hamurunu güzel ayarladıktan sonra bakın açarken hiçbir şekilde zorluk olmuyor. Ne yırtılma, ne buruşma, ne katlanma, ne delinme, hiçbir şekilde zorluk çıkarmıyor. Bu yüzden hamurun kıvamını güzel tutturmak gerekiyor ve güzel yoğurmak gerekiyor. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli benim için. Yeteri kadar açmış olduğum hamurun yüzeyine iki yüz gram tereyağını eritmiştim. O da ısısına geldikten sonra kullanıyorum mutlaka. Hamurun yüzeyine bolca serpiştirip fırça yardımı ile sürüyorum. Böreğin piştiğinde tel tel olması için yağlama işlemi oldukça önemlidir. Bu aşamada yağı bol kullanalım. Hamuru yağladıktan sonra üç parçaya kesiyorum. Kesmiş olduğum her bir parçanın orta kısmına iç malzemeden ekliyorum. Ben sadece ufalanmış beyaz peynir kullandım. Tercihe bağlı olarak damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bir tane bezeden üç rulo börek elde etmiş oluyorum. Bu da çok pratik oluyor. Böylelikle koca tepsi sadece dört seferde dolmuş oluyor. Parça hamurların kenarından katlayıp daha sonrasında hamuru ikiye katlıyorum. İç malzeme orta kısımda kalıyor ve rulo olarak sarıyorum. üç parçaya da aynı işlemi uyguluyorum. Bakın tek seferde üç rulo hamur elde etmiş oluyorum. Malzeme listesini yazılı olarak videonun altındaki açıklama bölümüne eklemiş olacağım. Ölçülü olarak yine oradan isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi hamuru bir tanesini kendi etrafında döndürerek gül şeklini veriyorum. Daha sonrasında diğer hamurları da bu hamurun etrafında dolayarak tamamlıyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra bir fırın tepsisinin içerisine alıyorum.
İkinci hamuru da yine aynı şekilde açabildiğim kadar açıyorum. Bu kısımları burada özellikle sizlere göstermek istedim ki hamurun ne kadar kolay açıldığını görüp inanın motive olun, gözünüz korkmasın, börek yapmaktan kaçınmayın. Tariflerimde ben mümkün olduğunca tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca herkese dönüş sağlamaya çalışıyorum. Bu arada kanalımda da daha bir sürü yoğun ilgi görmüş hamur işi tarifleri bulunmaktadır. İsterseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Bu şekilde tepsinin içerisine yerleştirip böreği hazır ediyorum. İsterseniz böyle değil de tüm rulo hamurları tek tek kendi etrafında döndürüp gül böreği olarak tek tek porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Diğer hamurlara da aynı işlemi uygulayarak tepsiyi dolduruyorum. Bir yemek kaşığı kadar kalmış olan yağın içerisine bir tane yumurtanın sarısını ekleyip karıştırıp hamurun yüzeyine bolca sürüyorum. Daha sonrasında yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayarı açık fırına gönderiyorum. Altı da üstü de bu şekilde güzelce kızardı, artık servise hazır. Hemen daha çok soğumadan dilimleyip bir dilim alıp sizlere iç dokusunu ve üzerinin nasıl pul pul döküldüğünü, katmanlarını göstermek istiyorum. İsterseniz böreği akşamdan hazırlayıp hava almayacak şekilde dolaba kaldırıp sabah sadece sosunu sürüp fırınlayabilirsiniz. Hem az malzemeli hem de yapımı pratik olan bu kolay peynirli tepsi böreğini umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.